Evet. Sirkeden çıkarttığın zaman yağlar da zaten gidiyor. Pis tarafı da gidiyor. Güzel bir yiyecek oluyor.
Kellenin şeyi ha?
He?
Kelle paça.
Evet.
Yani beyin olduğunu bilmek öyle şey geliyor bana o hınzır mıydı?
Evet.
Ha, şey miydi? Hınzır mıydı?
Yani
Şey geliyor.
Hanız. Hanız.
hanız.
Anız geliyor. Ha, anız geliyor yani.
Şimdi şey, kelle paçaya ben şu kadar sirke korum bilirsin. Sebebi var. Bir kere yağları almazsın. Yağlar parçalanır. Parçalanırken de sendeki yağlar da gider. Yani iki kere bayram edersin. Hem onu parçalıyor hem sendekileri de götürüyor. Bir şeyden, böbrekten. Ama bu pislik şey, sirke çok severim. Pislik demek abes de. Böyle tutup da içemiyorum bardakta.
O daha faydalı o zaman.
Tabii salata içinde.
Ben onu şalgamla karıştırıyorum abi.
Salatasız olmaz. Ha?
Şalgamla karıştırıyorum. Belki gidiyor.
Gene olmuyor. Ben salatayla yiyorum. Mesela ciğer yapıyorum. Şey, Arnavut ciğeri. Soğanı doğruyorum. İşte piyaz koyuyorum. Havuç mavuç varsa onlardan koyuyorum. Döküyorum şeyi. Limon koyuyorum. Zeytinyağı koyuyorum. Bunlar az olacak. Bundan da bir fincan döküyorum. Mesut Hanım alıyor koca ekmeği. Suyuna batırarak, soğanlı suya batırarak, maydanozlu soğanlı neyse. Yanında ciğeri götür babam götür. O olursa güzel ciğer. Bir de yavan yiyin de görün. Gitmiyor. Yarın ciğer partisi yapalım mı?
<laughs> İyi olur.
Yapalım, pişirilişini de öğreniriz.
Vallahi yapalım. He?
Sirkeli pişirilmesini de öğreniriz.
Tabii tabii tabii. Tabii yarın bak göreceksiniz, bir sirkesiz yiyin. Aynı yiyeceği bir de sirkeyle yiyin. Mesut Hanım'a hemen bir sefer görevi çıkartalım. Seferi Hümayun olarak bir kasaba telefon etsin. Kuzu ciğeri alalım. Dana mı kuzu mu? Hangisi seviyorsun?
Kuzu.
Ha?
Kuzu daha güzel olur
Kuzu.
Kuzu.
bence.
Tamam. Hı. Tabii onun yahnisi var. Soğanla kavrulmuşu var. Yaprak olanı var ama ben Arnavut ciğerini çok seviyorum.
Ben de Arnavut ciğerini daha çok seviyorum.
Evet, evet.
Arnavut evet.
Hı hı.
Arnavut en iyisi.
Aslında değiştiremedim. Sırp ciğeri yapalım onu.
Sırp ciğeri.
Arnavutları severim. Hı. Sırplar ciğerleri beş para etmez.
O zaman yemeyelim o beş para etmez ciğerleri. Sırp ciğerini.
<laughs>
Arnavut ciğeri en iyisi.
Yarın demek ki kim varsa candaşlar hepimiz şey yiyeceğiz. Ciğer yiyeceğiz. Ciğere en yakışan şey mutlaka un. Bu işin beyazı.
Mısır unu.
He.
Hı hı.
Kırmızısı da kiremit tozu biber. Kiremit tozu, kandırmaca biber ama az acı yapıyor fakat güzel oluyor.
Hı.
Mısır'dan çok galetayı seviyorum ben. Veya bildiğimiz unu seviyorum. Bildiğimiz un. Evdeki un.
Kırık mı ya?
Hı. Bunda da harmandalı biliyorsunuz değil mi?
Hı.
Peki neden, ne demek harmandalı? Bir harman var, bir de dal mı var?
Ya. <laughs> İlginç.
İzmir'in ilçesinin adı Harmanda.
Hı.
O da şöyle hikayesi. Bilmem kimi arıyorlar, Muhtar Harmanda gibi. Hani öyle bir şey.
Hı. Evet.
Nerelisin? Harmandalıyım.
Değil mi?
Ha.
Harmandalı diye bir şey yok yani. Öyle bir dal yok ortada.
Ee,
Bir şarkı daha var.
Ha?
Bir şarkı daha var. Harmandan gel harmandan.
Evet.
Kız kaçalım ormandan diye bir şarkı daha var. Demek ki meşhur bir yer.
Evet.
Harman'da.
İzmir'in ilçesi Harmanda.
Baktım evet.
Hı hı.
Harmandan dediği şey.
Harmandalıyım. Mesela Denizliliyim. Lili. Orada güzel kelime. Lili. Deniz Lili. Yiyim. Denizli artı liyim.
Şey mi? Kuşadasılıyım mı? Kuşadalıyım mı?
Liyık. Kuşadalıyık gayri. Gali.
Kuşadalı.
Gali demeyeceğim gali. Kuşadalıyık gali. Hı.
Bizim orada da kaptanım ekim falan şey olunca harman denir.
Zaten harman o.
Hı hı.
Orada harman çok eski bir kelime. Karıştırmaktan geliyor.
Evet.
Sapı, samanı karıştırmak veya ayırmak.
Hı hı. Sapı saman karışınca harman denir.
İkisi de oluyor. Ya karıştırmak ya ayırmak.
Evet.
İşte harman yeri nasıl bir yer?
Hı.
Bir tane inek geziyor, değil mi? İnek, at, şey, böyle döner döner durur.
Hı. Evet. Gem sürer. Gem denir. Böyle ezer.
Onun adı harman yeri.
Hı.
Harman yeri onun adı.
Bu arada
Demiş, sormuş, muhtar nerede? Harmanda demiş.
Hı.
Adam da onu yanlış anlamış işte. Burası nereli? Nerelisin? Harmandalıyım. Harmandalıyım.
Harman'da oynamışlar ilk demek ki bu şeyi.
O tabii impost vardı orada.
<laughs>
İmpost
Tamam doğru. Harmandalı.
Hı?
Yani o Harman şehrinden olan
Ha. Harmanda. Şehrin adı Harmanda.
oynadığı oyun Harmandalı olmuş.
Dalı oluyor. Harmandalı oluyor. Evet.
Hörman'la şey yoktur yani.
Hı.
Hörman.
Harmanda.
İşte
Artı
adı Kuşadalı o çalalım der gibi yani.
Hı.
Zeybek'ten farkı ne bu oyunun?
Şey.
Zeybek aynı işte. Ha, Zeybek Ankara.
O ayrı.
Ankara.
Yok.
Ankara.
Farkı ne yani?
Hayır, Seymenler Ankaralı. Seymen.
Zeybek.
Zeybek İzmir, Ege.
Zeybekler bizim burası işte.
Ha.
Ha, nasıl?
Aydın Zeybek'tir
Tamam o oyun
Ha, doğru da. <laughs>
Ha?
aynısı. Zeybek, Harmandalı aynı mı?
Zeybek de Seymen doğru.
Aynen.
Mesela bak,
Ey bence.
Aynı ritim şey.
Balıkesir'de var. Balıkesir'de. Balıkesir'de iki keklik bir kayada oturur. Bu da şey Zeybek oyunu.
Hı hı.
Böyle kızlar böyle böyle oynarlar.
Hı hı.
İki keklik falan diye. Muğla'ya gidiyorsun. Çökertmeden çık. Aynı parça.
Halil'im.
Parça aynı değil mi?
Evet.
Söyle şimdi. Biz birini söyleyin.
Aynen aynen.
Aynı parça aynı.
İki keklik bir derede
Evet. Şimdi şeyi söyle.
Hı, ritim aynı.
çökertmeden çıktım da Halil'im.
Aynı. Demek ki Zeybek böyle bir şey.
Hı.
Yani bütün Ege'ye mahsus bir şey. Balıkesir'den başlıyor.
Değişen bir şey yok.
Şeye kadar gidiyor. Antalya'ya kadar gidiyor. Sonra Toroslar başlıyor. Orada da Seymenler var.
Kaşık havası.
Seymenler. Kaşık havasında oynayanlar Konyalılar.
Şey.
Bu şeyler Seymen'de.
Kaşıkalı şey Konyalı.
Yani netice olarak Selçukluların folkloru bunlar.
Ada daha eski.
Daha eski, Selçuklulardan daha eski ne var kaptan?
Daha eski. Göktürkler var.
Göktürkler Anadolu'da ne arıyor? Ha, oradan gelme.
Geldiler ki. Geldiler. Allah bir yürüyün demiş. Çin'den başlamışlar, Orta Asya'dan yürüyorlar daha. Viyana'ya kadar gittiler. Yürüyoruz yani. Bana Allah yürü ya kulum diyor. Karadenizli'ye Allah ne demiş? Yürü ya kulum demiş. Karadenizli ne yapmış? Arabayı satmış.
<laughs> Biraz yol yürüme.
<laughs> Öyle. Arabayla gitmemesi lazım. Yürü demiş.
Allah yürü ya kulum demiş yani.
Evet.
Vermiş bütün imkanları. İlk iş arabayı satmış.
Program sırasında Çin Seddi'nin Yecüc Mecücler için yapıldığını söylediğiniz bilgi de ilkti kaptanım. Daha önce program sırasında söylediniz ya.
Ha?
Yani sadece Türkler için yapılmadı orada. Hani Türkler için yapılmadı.
Yani öyle bir şey yok. Ha.
Yecüc Mecüc için yapıldı o set.
Evet.
O bilgi de ilkti mesela. Daha önce yoktu.
Öyle mi? Ha tamam, çok güzel.
Tabii ilkti.
Ha, ha.
İlkti o.
Evet. <laughs>
<laughs>
Öyle birçok ilk bilgi vardı yine programın içerisinde.
Yalnız şey eksik kaldı gibi. Bu Hızır'ın onardığı duvar kimin duvarıydı? Hangi duvar?
İki çocuk kimdi?
Ee, onlar, evet.
Reklamlardan sonra.
Orası kaldı sanki.
Onlar hepsi aynı yerde. Mesela karbonhidrat dediğin zaman veya da hidrokarbonat bir şey dediğin zaman ya da sodyum hidroksit dediğin zaman, değil mi?
Evet.
Ya da karbon tetraklor dediğin zaman bir şeyler daha büyür. Gruplar bitişir, daha büyür şeyler.
Bileşikler.
Buna ne diyor? Uzay burulmasının etkisiyle yanaşmak. Hani böyle bir yanaşma oluyor. Şimdi Yuşa. Hepsi Yuşa.
Hmm.
Hepsi Yuşa.
O çocuklar da değil mi?
Saydığınız herkes Yuşa. Tabii.
O çocuklar da.
Zalim hükümdar da Yuşa.
Evet.
Gemiyi batırdığımız. Çocuklardan biri Yuşa.
Yuşa.
Hızır'ın öldürdüğü çocuk gene Yuşa. Annesi daha iyi birini öbür taraftan, bükümden getirsin diye. Büküm anne buraya bir çocuk daha versin diye. Hepsi Yuşa'ysa işte ona burulma alanı deniyor. Burulma alanında hologramda hepsi aynı çocuk oluyor. Hepsi. Şimdi Yuşa, Musa Yuşa'yı öldürdü. Ya da Hızır öldürdü. Musa'nın öldürdüğü bir çocuk var. Bir adam var. O da Yuşa. Musa katil olmuştur.
Evet.
Gelelim şeye, Yuşa Musa'yı öldürmüştür. Bak şimdi Musa sağ ama öldürdü. Peki ne oldu sonuçta? Hızır dedi ki bunları ben yaptım. Hani katalizat vardır ya, bir kimyasal tepkimeyi başlatır sonra çeker gider.
Evet.
Her şey gene süt liman olur. Ben katalizattım dedi. Geldim dedi. Bütün bunları yaptım. Şimdi Musa öldürmesin diye ben öldürdüm çocuğu. Bahane ne olursa olsun annesi babası iyiydi falan. İyi dua ettiler. Bahane neyse ne. Ben Musa öldürmemiş olsun diye çocuğu öldürdüm. Yani nasıl yani diyorsun? Çünkü çocuk Musa'yı öldürecekti. Onu da engelledim diyorsun. 4 yerden 5 yerde hani A, Abba var ya A, B, B, A.
Evet.
4 yerden 4 başı mamur bir şey yarattı sana. Ortaya çıkan ne biliyor musun? Çağırınca gelen kişi o genç Musa, Yuşa.
Yuşa.
Ya
Evet.
bu kadar kargaşa içinden sana gelen kuş en iyisi.
Yuşa.
En iyisi. Ve o çocuk en iyisiydi biliyor musun? Yuşa en iyisiydi. Gelmesi gereken en iyisiydi. Ne öldü ne öldürüldü hiçbir şey yok ortada. Peki ne var? Öyle katalizat böyle bir şey. Katalizör madde geldi, işi yürüttü, çekti gitti.
İlla ki dört tane kişinin bir tanesi iyi olur. Niye ezici çoğunluk cehenneme atılıyor? Nasıl oluyor ki?
İnsanlar cehenneme alıyorlar insanlar. Bilseler ya, bir bilseler. Bir bilseler. Ya ben çok iyi bir ahlak sahibi olmanın peşinde miyim Allah aşkına? Sırf bunun için hayatımı karartır mıyım ya?
Korkudan yapıyorum kardeşim. Korkudan iyi insan oluyorum. Ödüm patlıyor da ondan iyi insanım. Yoksa vallahi biliyorsun Akbank'a giderim bak. Biliyorsun değil mi? Hep güler güler ya. Yani mecbur kalıyorum. Bak buna ne deniyor biliyor musun? Islah nefis deniyor. Mecburiyet denmiyor arkadaşlar. Siz diyor kendinizi mecbur kılın. Ya da nefsinizi öldürün, aynı kelime. Yani size örnek olmak için cendereye giriyorum. Cendereye. Bırakın beni ya. Dünyaya açılacağım. Otur oturduğun yerde. Sen kaptansın, otur oturduğun yerde. Bana bu eziyeti niye çektiriyorsunuz? Bırakın beni. Let me go. Set me free. Yani niye yapıyorsunuz bunu bana? <laughs> Hayır. Mutluyum ben. Ben nefsimi yenmenin güzelliğiyle mutluyum. Tavsiye ederim.
Haveje.
Yoksa bir nefsin birinin Musli 35 olması yetiyor her şeye.
Hmm.
Musli 35'in hikayesi şu arkadaşlar. Çok yazdık da basitçe şu. Bu arkadaş bankadan 20 bin lira kredi çekti. Amacı neydi? Gelip burada bir şey yapmak. Geldiği ayda Mart. Sezon ne zaman başlıyor?
Haziran'da.
Haziran'da, Temmuz'a bile giriyor değil mi sezon? Bu parayı çekmiş geldi. Karısı çekmiş parayı. Kaptanım ne iş yapabiliriz biz dedim. Ben bunu sen bana telefon ettiğinde demiştim ki sezon gelince. Sezon ne zaman? Şu zaman. Daha önce bir şeyler yapamaz mıyız? Niye? Bir an önce kazanıp bir an önce verelim parayı. Tabii bir an önce. Yani çattık böyle dedim. Neyse. Bu gitti. Haziran'da geldi. Gönderdim. Yememiş parayı da. Parasını da gitti. Almam öyle emanet. Hayatta almam. Geldi. Paşa'yı çalıştırıyordum o sene şu yan tarafı.